Şimdi okuma fırsatı bulamadım. Ama o aşk içimde hep vardı ve gittikçe büyüyerek böyle içimi yakmaya başladı. Ben de okuyacağım dedim ve Kastamonu Üniversitesi'ne üniversite sınavına girdim. Kastamonu Üniversitesi'ni kazandım. Fen Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümünü. Birincilikle bitirdim ve büyük bir zevkle, aşkla okudum ve şimdi bitti diye çok üzülüyorum. Herhalde yüksek lisansla devam edeceğim. Çünkü bence hayat bir okul, bizler o okulun ebedi öğrencileriyiz. Peygamber Efendimiz beşikten mezara kadar ilim öğreniniz buyurmuş. Aslında bu hadis-i şerifte benim yaşam felsefem haline geldi. Ya ilim öğrenmek kadın erkek bütün Müslümanlara farzdır. Ben de bir Müslüman olarak son nefesime kadar ilim ve irfan yolunda yürüyeceğim inşallah.
Peki kaç yaşındasınız siz?
Ben 62 doğumluyum, hesaplayın. Hanımlara yaş sorulmaz ama madem sordunuz ben saklamıyorum.
Sizin ilk üniversiteniz mi?
Benim şöyle daha önce uzaktan eğitimde İktisat Fakültesi, kamu yönetimi okumuştum ama 2 yılda bırakmıştım, bitirememiştim. Gene böyle koşullar yetersizdi. Ama buna böyle dört elle sarıldım. Şimdi benim gençlere bir tavsiyem var. Onu söyleyebilir miyim?
Tabii, tabii.
Yani gençler ellerinde fırsat varken okusunlar sonuna kadar. Sonra yaşlandıktan sonra ukde kalıyor insanın içinde. Ama o ukdenin de ölüme kadar gitmesine de izin vermemek gerektiğine ben inanıyorum. Kaç yaşında olursak olalım bir fırsatı bulduğumuz anda okumamızı bitirebiliriz, devam ettirebiliriz yarım kalmışsa eğer. Devam ettirebiliriz diye düşünüyorum.
Peki devamını düşünüyor musunuz? Bir iş, güç veya bir okul, farklı bir okul.
Elbette. Yani isterim tabii ki. Ben pedagojik formasyon da aldım. Ben daha önce öğretmen lisesi mezunu olduğumdan dolayı vekil öğretmenlik yapmıştım. Belki öğretmenlik düşünebilirim. Pedagojik formasyon da alıyorum. Ama aynı zamanda yüksek lisans ve doktora da düşünüyorum. Yani akademik olarak devam etmek istiyorum. Yani o enerji var bende.